Çek göğüse. Çevir beli. Yanlara. İleri geri sağ sol. İleri geri makas. Çevir beli. Tekrar. Sağda. Solda. Aç bacakları.
Spora altı yıl önce on yaşında kuzenim sayesinde başladım. O spora gidiyordu, ben de merak saldım ve o şekilde başladım.
Arttır, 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 arttır. Evet, devam, devam, devam. Patla. Evet, hızlan, hızlan.
İlk Türkiye şampiyonamda Türkiye şampiyonu oldum.
Bir daha gel. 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 Şak.
Sonra ilerledim. Dört kez Türkiye şampiyonu oldum. Üç kez Muaythai Türkiye şampiyonluğum var. Bir kez Wushu. Ee, Muaythai Dünya üçüncülüğüm var.
Gel. Şak. Gel. Şak. Evet. Şak. Bir daha gel. Gel sağ. Evet. O, e, o, o, e, çek.
Bundan sonraki hedefim de ilerleyen zamanlarda büyükler kategorisinde dünya şampiyonluğunu almak. Antrenmanlarımızı çoğalttık. Haftanın altı günü antrenmanımız var.
Arttırıyoruz. Bas, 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 bas. Biraz arttırıyoruz. Tam bunları çevirelim. Evet, aferin. Evet. Biraz daha uzan. Uzan biraz daha. Evet. Hedefimiz inşallah e, büyükler kategorisinde dünya şampiyonu olup o ay yıldızı bayrağımızı dalgalandırmak istiyoruz. Uzat. Evet. Uzat. Uzat, uzat, uzat.